Bugünkü bölümümüzde dizinin en gizemli ve duygusal yükü en yoğun karakterlerinden biri olan Suna'yı konuşuyoruz. Suna, hikayenin arka planındaki sessiz ama etkili güçlerden biri. Onu özel kılan, duygularını çoğu zaman dışa vurmasa da her sahnesinin derin bir anlam taşıması. Suna, geçmişiyle bugün arasında sıkışıp kalan, kendince doğru olduğunu düşündüğü seçimlerin sonuçlarıyla yaşamaya çalışan bir karakter. Dışarıdan sakin ve ölçülü görünse de, iç dünyasında büyük fırtınalar taşıyor. Hikayesi ilerledikçe Suna'nın aslında ne kadar kırılgan, ne kadar yalnız ama bir o kadar da dirençli olduğunu fark ediyoruz. Dizide Suna'nın varlığı, hem aile ilişkilerinin dinamiğini hem de karakterler arasındaki dengeleri belirgin bir şekilde etkiliyor. Bir yandan kendi sırlarını korumaya çalışırken, diğer yandan sevdiği insanların hayatında fark edilmeden yön belirleyen bir figüre dönüşüyor. Onun attığı küçük adımlar, çoğu zaman dizinin büyük değişimlerine yol açıyor. Bu bölümde Suna'nın içsel yolculuğunu, gizlediklerini, suskunluğunun arkasındaki gerçekleri ve hikayeye kattığı dramatik derinliği birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız, Suna'nın sessiz ama güçlü dünyasına doğru bir pencere açalım.